Al kız getir.
Anneanneye ver, anneanneye.
Aha ya, aha ya, şunları versene, şunları, şunları.
Bunu buraya koyabiliyorum ben. Bunu da koyabiliyorum.
Allah'ım yarabbim deli ya. Şunları, şunları.
Bunu da koyabiliyorum. Ay bak koydum. Anneanne bunları yerleştir bak. Bak güzel yerleştir. <laughs> Ay bunda.
Bir de kocaman bardak veriyor.
<laughs> Bunu da al.
Allah.
Bu bardak güzelmiş. <laughs> Ay bu benim kabım.
Ya oğlum.
İçinde su varmış, dökeyim biraz. Neyse ya, bu kalsın burada. Kuyumamış bu daha ya.
Ya manyak bu ya. Darmadağın ettin burayı oğlum ya. Allah salla şu evine. Heh. Salla oğlum salla.
<laughs> Orada su mu var? <laughs> Dikkatin dağılıyor bak. <laughs>
Islandı. Çorap.
Islansın, bir şey olmaz.
Bu ne ya? Bunu
Bu ne? Kız bunu ilk defa görüyor. Kız bu ne saçma bir şey.
Bunda yemek yenmez ki.
Bu ne tabak? Bu, bunlar ne? Kaşık çatal batmaz mı? Minnacık.
Allah.
Bardak.
Allah.
Ben koyayım kız bunu buraya.
Allah'ım bir daha duruyor. Allah onu koy.
Bunu da